Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Harika bir kurabiye tarifi ile geldim. Tarifimize hemen başlayalım. 4 adet yıkanmış elmanın kabuklarını soyalım. Elmaları rendeleyelim. 4 adet kayısı, 4 adet de inciri küp halinde doğrayalım. Rendelenmiş elmayı ve diğer malzemeleri geniş bir tavanın içine alalım. Yarım kase yıkanmış kuru üzüm, 1 su bardağı toz şeker. Evet, yüksek ateşte önce sulanıp daha sonra suyunu çekene kadar pişirmeye bırakalım. Evet, suyunu çekti. Tarçın, 1 çay bardağı da fındık kırığı ekleyelim, karıştıralım. Altını kapatarak soğumaya bırakalım. Hamuru için 125 gram tereyağı, 1 adet tam yumurta, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu. Tüm malzemeyi elimizle yoğuralım. 3,5 su bardağı unu azar azar ekleyerek hamuru toparlayalım. Unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Evet, hamuru toparladıktan sonra bezelere kopartarak yuvarlayalım. Videodaki gibi uzunlamasını açalım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, elmalı iç harcını kenarlarına koyarak pay edelim.
Evet, hamur kartıyla hafif bir şekilde kaldırarak rulo saralım. Tüm bezeleri aynı şekilde rulo sarmaya devam edelim. Fırın kağıdı üzerinde gül böreği şeklinde rulo yaparak şekil verelim. Evet, kurabiyemiz hazır. Yuvarlak borcamın içine alalım. 170 dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Fırından çıkardıktan sonra sıcakken üzerine pudra şekeri serpelim.
Servis tabağına alalım. Evet, kurabiyemiz hazır. Kendi halinde soğumaya bırakalım. Dilimleyerek servise hazırlayabilirsiniz. Evet, bir dilimi şöyle servis tabağına alarak yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.